Avucuna tebeşir tozu döktü, bir havluya sardı, yere vurup ayağıyla ezdi. Beline bir mendil bağladı. Karabinasını taktı, çelik boruyu kavradı ve 10 metre ötedeki otel binasına doğru kükreyerek koşmaya başladı. Ailesi nefes kesen bu sahne karşısında dona kalmıştı. Bir anda muazzam bir güç ortaya çıkardı. Daha önce öğrendiği bina tırmanma tekniklerini kullanarak dış duvardaki çıkıntılı tuğlalar boyunca yukarı tırmandı ve otelin en yüksek penceresine ulaştı. Durup dinlenmeye bile cesaret edemiyordu. Aceleyle güvenlik ipini bir tuğla ankrajına doladı, ardından pencerenin üstünden yatay geçiş yaptı. İçerideki ailesi panikten bayılacak hale gelmişti. Bununla birlikte ayaklarının altı dümdüz camdı. Basacak hiçbir yer yoktu. Karşı tarafa tırmanmak zorundaydı. Ellerinin gücü tükenmeden önce bunu yapmalıydı. O sırada şehir merkezinde gerçekleşen zehirli gaz kaçağı 2 saattir sürüyordu. Ölümcül gaz su gibi şehre yayılıyordu. Tek bir nefes almak ya da bir damlanın tene temas etmesi anında öldürücü zehirlenmeye yol açıyordu. Yükselen gaz seviyesi karşısında çatıya ulaşıp kapıyı açmak zorundaydı. Yoksa ailesinin tamamı tehlikede olacaktı. Neyse ki elindeki tebeşir tozu tutuş sağlıyordu. Sonunda karşı tarafa tırmandı. Kısa bir moladan sonra çatıya sadece birkaç metre kalmıştı. Ancak yukarı çıkmaya devam ederken belindeki güvenlik halatı aniden gerildi. Onu çekip gevşetmeye çalıştı ama direğe dolanan düğüm çok sıkıydı. Çözülemiyordu. Geri tırmanıp çözmek istedi fakat gücü artık tükenmişti. Ailesini kurtarmak için kararlı bir şekilde belindeki güvenlik kemerini çözdü. Böylece yüzlerce metre yüksekte hiçbir koruma olmadan tırmanmaya başladı. Herkes bu cesur hamle karşısında dehşete düşmüştü. Fakat kimse onun ortaya çıkaracağı olağanüstü potansiyeli tahmin edememişti. Kısa süre sonra çatı kenarına ulaştı. Duvara sıkıca tutundu. Bacaklarını gerip ileri doğru sıçradı. Elleri çatıdaki heykeli kavradı. Havada asılı şekilde bedeni kontrolsüzce sallanıyordu. Çatıya çok yaklaşmıştı ama asıl sınav şimdi başlıyordu. Elleri tamamen tükenmişti ve heykel pürüzsüzdü. Tutunacak bir çıkıntı yoktu. Yukarı tırmanmak neredeyse imkansız görünüyordu. Vücudunu düzleştirmeye çalıştı. Sonra heykeli bacaklarıyla sıkarak milim milim yukarı ilerledi. Şans eseri heykel onu taşıyacak kadar sağlamdı. Dizlerinin üzerine çöküp kısa bir süre dinlendi. Nefesini toparladıktan sonra hem elleri hem ayaklarıyla tırmanmaya devam etti. En sonunda çatıya doğru devrilip güvenli bir şekilde yukarı çıktı ve yere yığıldı. Ağır ağır nefes alıyordu ama dinlenecek zamanı yoktu. Yerden zıplayarak ayağa kalktı, çatı kapısına koştu. Kilitli güvenlik kapısını açtı ve endişeyle bekleyen ailesinin içeri girmesine izin verdi.